Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün bir içecek tadım videosuyla sizlerleyiz. BİM'e gelen Siri Plus markasının nane aromalı limonatasını deneyeceğiz. BİM'den 7,5 liraya aldık. Hem çileklisi hem de limonlusu vardı. Ben bunu tercih ettim. Limonluyu ve çilekliyi sonra denerim inşallah. Evet, 200 mililitre Siri nane aromalı limonata diyor. Evet, açalım. Nasıl? Ne zamandır böyle pakette limonata içmiyorum fazla. Açsam bir. Açtık, hadi bakalım nasıl. Şöyle. Oo. Sanki nane içiyorum he. Böyle gerçekten sanki nane içiyorum. Güzel. Hiç ekşilik işte. Nane tadı var. Çok var hem de. <clears throat> Çok var nane tadı. Ben tadını beğendim. 7,5 liraya olabilecek en iyisi bence. Sanki nane içiyorum yani. Ben çok ama çok beğendim. Benim de görürseniz kesinlikle bunu tercih edebilirsiniz. Naneli bir de. Nane aromalı limonata. Şey yazıyor. Enerji ve besin içerik. Enerji 32'de 130. Yağ 0.0 bu arada. Doymuş yağ 0.0. <clears throat> Doymuş yağ 0.0. Meyve oranı en az 10. Yani diğerlerinde 0.2 olan bir de var. Bunun meyve oranı çok iyi. Karbonhidrat %8, şekerler 8, protein 0.0. Yani protein yok içinde. Tuz 0.0. Evet. Tuz yok. Yani tuzlu olan içecekler bile var. Mesela sırma Churchill, tuzlu erikli, tuzlu karamelli bile soda çıkmış.
Bunda tuz yok. Nane çok baskın. Nane seviyorsanız bunu kesinlikle beğenirsiniz. Mesela naneli sakız seviyorsanız bunu çok beğenirsiniz. Gerçekten çok beğenirsiniz. Yani ben nane pek sevmiyorum. Ama bunu çok beğendim. Çok iyi yani tadı var. Siz hani 7,5 lira bir de alabilirsiniz. 7,5 liraya 200 mililitrelik BİM Aktüel'e gelmişti. BİM Aktüel'den 7,5 liraya aldım. Daha geçerli. Benim gittiğimde arkada daha yedekleri vardı. Yani daha geçerli bu Aktüel. Siz de BİM'lere gidip bunu kapabilirsiniz bence. Yani nanelisi olur, çileklisi olur. Siz çilek seviyorsanız çilekliyi deneyin. Limon seviyorsanız limonluyu deneyin. Nane ve limon seviyorsanız bunu deneyin. Nane limon gibi yani. Yani nane limonun soğuk hali diyelim biz. Çok iyi. Siz denediyseniz nasıl buldunuz? Yorumlara yazın ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kanala da abone olun. Bildirim tuşunu açın. İlk izleyen siz olun. Şunu bir bitireyim, videoyu da kapatırım. Paketi de şu şekilde. Şöyle şeffaf. Burasında da şey var. Siri yazıyor. Siri Plus limonata soğuk içiniz. İçmeden önce çalkalayınız diyormuş. Ben çalkalamadım. Tortu oluşturabilir diyor. Siz çalkalayın ama benimki oluşturmadı tortu. Güneş ışığından tutuyorsunuz.
Neyse, çok uzun oldu bu video. Bay bay, görüşmek üzere. Bay bay. Yeni böyle tadım videoları için kanala abone olup like atıp aşağıdan yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Çanları da açın. Çık çık. İzleyen siz olun. Bay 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 bay. Neyse artık gerçekten bay bay.